Tuğçe Gelin'in mutfağı metrekare olarak gayet geniş. Ahşap görünümlü membran kapakların arasında karşımıza çıkan gelin ve damadımızın karikatürü eğlenceli bir detay olmuş. Taş ara fayanslar ve granit tezgahın ikisi de doğal malzeme olduğundan birbirlerine çok yakışmışlar. Oval yemek masası beyaz yerine ahşap tercih edilse mutfakta daha uyumlu olurdu. Ekru rengi halı her ne kadar ferahlık katsa da temizlik açısından mutfakta kullanımı zor. Son olarak ev sahibimize tezgahının üzerini sadeleştirmesini tavsiye ediyor ve gelinlerin yorumlarına geçiyoruz.
Mutfağıma hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
E, dün benim mutfağımda uyumsuzluklar bulmuştunuz. Aslında birbirini tamamlayan renkler vardı. Senin mutfağında karmaşık renkler görüyorum. En azından benim açımdan. Tezgahın üstü ayrıca çok kalabalık. E, ben arkamda gördüğüm e, kombiye anlam veremedim. Sanırım arka tarafında siyah beyaz boyadın. Doğru mu?
Yok, ben boyamadım. Kombinin rengi o şekilde.
Yani bana biraz boyanmış gibi geldi. Hani biraz garip buldum onu. Yani o yakıştıramadım. Hani daha farklı bir şeyle kapatabilirdin. E, masanın üzerindeki sepet, yumurta sepeti galiba.
Evet. Yok, meyve sepeti.
Anladım. İçine keşke meyve koyup bir şekillendirseydim.
Ama bugün
Boş e, bir anlam ifade etmemiş orada.
hangi renkleri uyumsuz bulduğunu merak ediyorum.
Tabii e, ahşapla e, koyu kahve tonları, e, mermerin tezgahın daha doğrusu. E, aynı şekilde yemek masası galiba ya da mutfak masası değil mi?
Mutfak masası, evet.
Öyle mi kullanıyorsun? Yani uygunsuzluklar var. Renk olarak birbirine çok zıt gitmişler. En azından benimki beyaz griydi.
Orası yani tezgah kısmım kahverengi, mutfak dolaplarım kahverengi.
Biraz pembeye kaçmış sanki tezgah.
Ee, burada kahverengilik var. Neresi pembeye kaçıyor?
Böyle hafif pembemsiliğe kaçmış sanki.
Tabii aralarında hani ton olarak
Turuncu bu arada.
Bakır gibi.
olabilir belki ama ben burada kiracıyım.
Evet yani turuncu, pembe.
Bakır.
Tezgahımı değiştiremem, mutfak dolaplarımı değiştiremem.
Ha, anladım.
Hani öyle bir imkanım yok. Ev sahibim değiştirmeme de izin vermiyor.
Pe- pembe de zaten şu hayatım.
Boyamak istedim.
Bak pembe üstündeki.
Evet. Aynen.
Pembemsi cümlesi ayrı, pembe ayrı.
Pembe. Pembe ve tonlarından bahsediyorsun ama bu ton e, kahvenin tonları.
Aynen.
Yani ben dolaplarımı boyamak istedim açıkçası. Daha açık bir renk kullanmak istedim. Ben de çok koyu buluyorum dolaplarımı. Hani ama maalesef izin verilmediğinden dolayı benim de elim ayağım bağlı şekilde.
Anladım.
Kiracısın. Ben de kiracıydım.
Evet.
Ee, dolapların evet ahşap geliyor. Ahşapları uydurmaya çalışmışsın.
Aynen.
Ee, kiracı olduğun için değiştiremiyorsun da seni anlayabiliyorum çünkü bende de bu şekildeydi. En azından bunları uydurmaya çalışmışsın. Baharatlı kısmı çok alternatif olmuş bu arada. Yemek yaparken çok pratik oluyor.
Evet.
Bu köşeyi beğendim. Baharatlık alternatif olmuş. Bir de burada çay ve e, kahve makinen var. Sadece onların renkleri biraz e, farklı kaçmış.
Evet, maalesef.
Ama muhtemelen çeyiz paketindendir.
Ya şöyle çeyiz paketinden değil de onlar ayrı ayrı hediye olarak geldiler bana.
Hediye olarak.
Aynen arkadaşlarımdan çok fazla hediye geldi evlenirken. Yani ben çok fazla bir şey almadım öyle söyleyeyim. Hep hediyelerle birleştirerek yapmış olduk. Ee, o yüzden bir fark oluyor orada. Hani onu ben de çok beğenmiyorum ama o şekilde gerçekleşti.
Sen de arkadaşlarını kıramayıp kullandın galiba.
Mutfağını çok fazla yorumu ben yapıyorum ama.
Yani alınmış bir elektronik alet var. Biliyorsun ki elektronik aletler şu an günümüzde pahalı. Yani ben yani zaten çay makinem varken, kahve makinem varken neden ikincisini alayım? İsraf olmuş oluyor. O yüzden bir daha gerek duymadım.
Bu arada bir şeyi geçtim. Avizen. Ben avizelere gerçekten çok takılıyorum.
Evet.
Mutfağına uyum sağlamışsın bu arada.
Elektrik kablosunu da konuşalım.
Gayet güzel olmuş.
Tabii konuşuruz şimdi.
Arkadaşımız bu arada çok güzel sabitlemiş gerçekten ve ahşaplarla uyum yakalamaya çalışmış.
Şöyle avizem e, kayınvalidemin hediyesi, aynı avizeden koridorlarda da görebilirsiniz.
Güzel olmuş.
Orada da tekli şekilde. Hediye aslında alınmış bir hediye de değil. Kendisi el işiyle çok uğraşıyor. Hani kendisinin emeğiyle yapılmış bir şey ve hediye olarak bana getirdi. Ben de mutfağımla ve koridorla mutfak hani çok e, geçiş olduğundan dolayı direkt onları birlikte kullanmak istedim.
Geçiş oluyor.
O yüzden de kablolar o şekilde el emeği olduğu için gözüküyor.
Ben avizede bir şey demek istiyorum.
Tabii ki de.
Ben ahşap tarzı çok beğenmiyorum. Kendince güzel ama buraya da uyum sağlamış. Ben kendi tarzıma göre beğenmediğimi söylüyorum.
Anladım. Teşekkür
Yoksa güzel
Mecburen uyum sağlanmaya
ederim.
kullanmışsın.
çalışılmış.
Evet.
Kiracı olduğun için dün Gamze'ye de kiracı olduğu için üstüne yüklenmiştim. Yine aynı şekilde e, avizenin yukarısını yine beğenmedim. Çünkü benim için hoş görünmüyor her ne kadar kiracı olsan da.
Yukarısı dediğin şey kısmı mı?
Evet, tavan kısmı, evet karton piyer kısmı ya benim için hoş görünmüyor.
Kartonpiyer kısmı mı?
Dediğim gibi kiracı da olsanız hani
Tabii aynen değiştiremediğim için şu an ben de bir şey diyemiyorum bu yoruma.
kesinlikle. Ee, dolaplarında tekrardan kiracı olduğun için değiştiremediğini söyledin ama benim hiç tarzım olmayan dolaplar. Benim dolaplarım gördüğünüz bembeyazdı. Ben sadece e, masanı ve dolaplarını uyduramadım. Çünkü masan beyaz ve dolapların koyu bir renk ya. Hani masanı, ya salondaki masan daha koyu bir renk olduğu için onu buraya, bunu oraya isterdim.
Ya orası biraz daha büyük bir masa olduğundan dolayı ve hani e, nasıl diyeyim satılırken de aynı şekilde yemek masası olarak satıldığından dolayı ya yemek odasında ya da salonda kullanılıyor. Hani burada mutfak masası olarak daha sade bir şekilde kullanmak istedim.
Bu arada bir şey daha sormak istiyorum. Buradaki karikatür.
Evet.
Bunun bir anısı var mı? Çok komik duruyor çünkü bana çok tatlı geldi.
Tabii ki de e, şöyle eşimin ekip arkadaşlarıyla birlikte, yani eşim düğün fotoğrafçısı benim. Ekip arkadaşlarıyla birlikte bir kampa gitmiştik Yalova'ya. Oradan dönerken Yalova'da bir şelaleye uğramıştık ama ismini tam olarak hatırlamıyorum. Oraya motorla gittiğimiz için orada karikatürcü bir e, beyefendi vardı. Sizi çizmek istiyorum dedi. Hani o şekilde bizi çizdi. E, biz de çok beğendik açıkçası. O yüzden onu güzel bir köşeye koymak istedim.
Gerçekten çok tatlı duruyor. Ben çok beğendim.
Her zaman görebileceğim bir köşeye koymak istedim.
Çizimleri çok seviyorum.
Evet.
E, halıdan bahsetmek istiyorum. Bu kadar açık bir halı sana zor gelmiyor mu? Çünkü vakit çok geçiriyorum dedin.
Evet.
Ben çok açık renkte halıları çok beğenmiyorum açıkçası. Yani rengi olarak uymuş. E, kendi tarzını yansıtmışsın ama bana göre uymamış burada.
Evet yani e, açıkçası temizlemek gerçekten zor oluyor dediğin gibi. Sürekli e, yıkamaya gönderiyorum veya sürekli silmek zorunda kalıyorum. E, Ama dediğin gibi uyumu yakalamaya çalıştım ve başka bir halı da bulamadım o evlilik sürecinde.
Göz yorması, yormaması açısından.
Aynen, göz yormamak için de bunu buldum en uygun olarak, mutfağıma da uygun olarak, o yüzden bunu kullandım.
Evet, mutfak olsun.
Bu arada hasır halılar var. Şu an yeni dönemde çıkanlar. Onlar çok tatlı olabilirdi.
Evet, doğru.
Zaten her yer ahşap.
Aynen, hiç aklıma gelmemişti o, doğru.
Evet, hasır çok tatlı olabilirdi. Bu arada e, doğalgaz boruları alüminyum folyoya, üstüne de çiçekle sarılmış. Neden alüminyum folyo?
Şöyle temizlemek, hani yağ sıçrama ihtimalinde direkt onu çıkartıp
Daha kolay olması için.
Bence öyle.
yeniden sarabiliyorum. Çok kolay temizleniyor. Hani onu da birazcık hani çok fazla gri ve kötü bir görüntüsü vardı. Birazcık da olsa kamufle etmek istedim. Güzel bir görüntü vermek istedim.
Ee, bir de orada kablo görüyorum.
Anladım.
Dün benim kablolarımı bayağı bir konuşmuştuk. Herhalde bugün senin kablolarını da konuşacağız.
Ee, orayı kapatamıyorum çünkü aynı dolap renginden bulamıyorum maalesef ki. Kapatma yöntemi de ben hani daha başka bir seçim olarak da bulamadım. Hani eğer senin önerin varsa ben onu dinlemek isterim.
Tabii ki yani kapatıcılar var.
O şekilde kapatayım.
Ee, kesip kendi ölçünde yapabiliyorsun. Oraya küçük de yani çok minik de olsa onu kesip oraya yapıştırabiliyorsun. Öyle şeyler yapata- yapabilirsin. Ee, adı da e, dediğim gibi elektrik kablosu vesaire işte priz kablosu kapatıcısı diye geçiyor. Bulman çok zor değil. Keşke bir e, en azından bir baksaydın.
Ya onlar genelde beyaz şeklinde oluyor ya, oraya beyaz yine uyumsuz olacaktı.
Evet.
Çünkü yukarıda da beyaz var, o da var.
Yok, farklı renkleri de var.
Hani öyle olunca tabii bakarım o zaman çünkü farklı rengini bilmiyorum.
Farklı renkleri de var.
Hani o yüzden çok kapatamadım orayı.
Ben perdenden konuşmak istiyorum.
Tabii.
Acaba e, önün açık mı, ferah mı?
Aynen açık, hatta göstereyim istersen bir havada almış oluruz.
E, evet, evet olabilir.
Ortamımız değişir. Şu şekilde.
Evet, gayet güzel.
Gerçekten çok güzel.
Yani ben onun böyle önüne açık daha bir hoş bir şey olabilir.
Evet, ferah gözüküyor orada.
Çok boş kalmış. Hani hep güzel bir şey, yani güzel kullanmışsın ama böyle bir hoşluk katabilirdin, olabilirdi.
Ya şöyle,
Çünkü benim bir arkadaşım da böyle bir camı var.
evet.
O da öyle alternatif yapmış. Güzeldi. Bak
Yani bu
Aynen.
deneyebilirsin yani.
Ya lavabonun hemen e, arkasında olduğundan dolayı
perdeler güzel.
Seni çok rahatsız etmez.
yine çok yağlanma şey mi olma yok.
Ya çok uzak hayatım ona gelmez de.
Yine burada hani yıkarken yağlı bir şey yıkıyoruz ya mesela.
Yok.
Oraya gelme ihtimalini düşündüm ben.
Böyle toplama şey yapıyorlar.
Daha önce kullanmadım. Hani onu düşündüğüm için direkt bunu tercih ettim.
Güzel oluyor.
Mutfak içi ben de perdeyi tercih etmiyorum.
Önün çok ferah çünkü çok güzel.
Aynen, açık önüm aslında.
Ben de kullanmamıştım hatta.
Fiyat
Ee, gayet iyi olmuş yani bu şekilde yapmam. Mutfağın içinde perde bana gerçekten çok saçma geliyor. Çünkü lekelenme olasılığı çok yüksek ve bunları çıkartmak da zor oluyor.
Evet.
fiyat alabilir miyim perde için?
Ee, annem aldığından dolayı fiyat olarak bilmiyorum. Hediye olarak geldi çünkü.
Halıların fiyatlarını alabilir miyim?
Ee, halım bin lira.
bin lira gayet uygun.
Yemek masanın fiyatı.
Ee, o da kayınvalidemden hediye geldi. O yüzden onun da fiyatını bilmiyorum.
Beyaz eşyaların ne kadar?
Beyaz eşyalarım, buzdolabım, e, çamaşır makinem, bulaşık makinem, bir de e, televizyonum hepsi toplam otuz beş bin liraya aldım.
Hanımlar, fiyatları sormanızdan yorumlarınızın bittiğini düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Evet, bitti.
Evet, bitti.
O zaman Tuğçe'cim misafirlerini yatak odasını yorumlamaya davet edebilirsin.
Buyurun hanımlar, sizi üst kata yatak odama alayım.
Merdivenlere çıkmak.
Kızlar.
Evet, sizi dik bir merdivenden çıkartıyorum maalesef topuklularla ama e, benim de yapabileceğim bir şey yok.
Çok değişikmiş gerçekten burası.
Ben de çok zorlanıyorum.
Biraz da dar sanki merdivenler.
Ferforje demirleri de koymuşlar.
Böyle buyurunuz yatak odasına, buyurunuz.
Ne kadar zor merdiven ya.
Buyurunuz, evet. <laughs> Maalesef biraz öyle.